Öldüm.
<laughs> AVM 6x MK var.
Öldüm. Aa, ölmedim. Saniyeyle kurtardım.
Muzu öldüm. Ben alana sürünüyorum, belki yetişirim.
İşkence çekiyorum şu an.
Ha yetişir.
Ha geçti. Şaka gibi.
Muzu sen öldün. Birlikte <laughs>
Şu an işkence çekiyorum.
6x verseydim.
Beni bir kaldırabilirseniz.
<laughs> Abi çok iyi ya. İşkence çekiyorum.
Ölüyorum şu anda. Öldüm ben öldüm. 6x'im burada. Ay, dediler öldüm ben.
Alacak gücüm yok. İşkence çekiyorum şu an. Furkan izledin değil mi beni?
6x'im yok. Hadi bakalım sonra.
Furkan beni izledin değil mi?
Muzo çık.
Çıkamıyorum işte. Sargı bezini bıraktığım an ölerim.
Ölerim. Bende AVM vardı bu arada. AVM 6x MK.
Alacağım alacağım. Alana gideyim bir can fulleyim hemen geleceğim.
Oha benden hemen gel.
Aa bak.
<laughs>
Var abi. Bir dakika bir dakika. Sağ tarafta ateş ediyorlar. Sağ taraftan.
Yo.
Ya şu an ateşe gidemeyiz bence.
Eğitimden geliyormuş.
İrem Reis şuraya bakalım.
Aynen.
Ya Allah. Furkan nerede öldün?
Alanın dışında.
Öleceğim. Muzo öleceğim. 5, 4, 3, 2, 1. Muzo öldü.
Bulamadım.
Muzo öldü.
Soldayımdır belki. Aa alan gidiyor. Aga be. Burada seni tanımak bir şerefti.
O şeref bize ait.
Ah! Kaçamadım.
Ay geçmiş olsun.
Ben duvarın arkasından nasıl görüyorum?
Ben niye geri döndüm ki? Çok büyük bir hata yaptım değil mi?
Değil mi?
Bay bay.
Şuraya
Marked an open door.
<laughs> Ya. Bir AVM uğruna.
Bir dakika, bir mikrofon açsana. Furkan kapatsana.
Hakikaten bir AVM uğruna.
Adam geldi.
Ya.
Ses vermeyin.
Ya M16.
Bir mikrofon aç.
Açık.
AKM ile oyna.